Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazal Subaşı ve Erkan Meriç sevenleri için yepyeni bir video ile daha yine sizlerle beraberim. Muhteşem ikiliden yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, özel kareler, özel görüntüler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Ve ikilinin en güzel ve en tatlı görüntülerinden hazırladığım yeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız Sessizce Bir Aşk kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.